Selamlar, ben Mutlu Ev. Covid on dokuz nedeniyle evlere kapandığımız bu günlerde benimle birlikte neler yapabileceğini keşfetmeye hazır mısın? Yeni yemekler deneyebilir, evinin yeni gurmesi sen olabilirsin. Meditasyon yaparak zihnini hayatın olumsuzluklarından arındırabilirsin. Kitaplar alemine dalıp yüzlerce yeni deneyim kazanabilirsin. Bitkiler yetiştirebilir, evinin atmosferini tamamen yenileyebilirsin. Yaşatacağın her canlı daha mutlu yaşamana neden olur. Sağlık çalışanlarımız Covid on dokuza karşı savaşırken siz evde kalarak onlara yardımcı olabilirsiniz. Evde kal, mutlu kal. Bugünleri hep birlikte sağlıklı atlatalım.